Sosyal medya hesabından iki hafta önce nikah masasına oturduğu eşiyle fotoğrafını paylaşarak, "Çocuklarımın babası" notunu düşen Merve Boluğur'un hamile olup olmadığı sorusu akıllara geldi. Takipçilerinden gelen soruları yanıtlayan Boluğur'un, "Küçük Merve istiyoruz" diyen takipçisine, "Çok fırlama bir şey olur, hazır mıyız?" cevabını vermesi de iddiaları kuvvetlendirdi. Final yapan, Masumlar Apartmanı dizisindeki performansıyla adından söz ettiren ünlü oyuncu Merve Dizdar, geçtiğimiz gün Bebek'te objektiflere takıldı. Basın mensuplarını görünce panik olan Dizdar, cilt bakımından çıktığını belirtip, "Hayır, böyle çekemezsiniz, cilt bakımından çıktım. Maske taksaydım bari," diyerek muhabirlerle şakalaşsa da, kendisine yöneltilen soruları yanıtladı. Özel hayatıyla alakalı da konuşan Merve Dizdar, "Özel hayatım boşandığımdan beri pek iyi gitmiyor. Gitmiyor derken, çok iş yaptım. Zaman bulamıyorum, vallahi. Eskiden böyle derlerdi gülerdik, gerçekten öyle zaman yok. Tercihim bu. Şu an iyi çünkü çok sorumluluk oluyor, gerek yok. Zaten işimiz gücümüz var," açıklamasını yaptı. Geçtiğimiz günlerde mal varlığından bahsederken, on sekiz kilo altın, sekiz ev, dört yazlığım var. Altınlar kasalara sığmıyor, diyen Kobra Murat, bugün katıldığı canlı yayında yanlış anlaşıldığını söyleyerek, dört ev, iki yazlık, iki gecekondu ve üç katlı bir dükkanım var, şeklinde konuştu. İş insanı Mehmet Dinçerler ile Çırağan Sarayı'nda sessiz sedasız dünya evine giren ünlü şarkıcı Hadise, beş aylık evliliğini iki hafta önce anlaşmalı olarak tek celsede bitirmişti. Hakkındaki söylemler için iftira diyen Hadise, söz konusu paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Bugüne kadar hakkımda çıkan doğru ya da yanlış haberleri gerek ifade özgürlüğüne gerek basın özgürlüğüne önem verdiğim ve şöhretin getirdiği bir bedel olarak gördüğüm için sağduyu ile karşılamaya çaba gösterdim. Ne var ki, haber değeri taşımayan, yalanlamaya tenezzül dahi etmeyeceğim, kişisel kin, hırs ve habis duygular ile her şeyden evvel kadınlık onurumu zedeleyen, aileme hatta boşandığım eşim ve ailesine dahi saygısızlık ihtiva eden, iftira ve hakaret boyutuna ulaşan söylemler için sessiz kalmayacağım. Asla kabul etmiyorum, etmeyeceğim. Benim için ahlakın özü, üretmek, işini iyi yapmak, ülkem için, ülkemin kadın ve çocukları başta olmak üzere bu toplum için faydalı, yararlı ve örnek bir sanatçı olmaktır. Bugüne kadar nasıl geldiysem bugünden sonra da aynı çizgide ilerleyeceğimi tüm kamuoyunun ve sevenlerimin bilgisine sunarım. Bu hafta avukatım, şahsıma yöneltilen gerçeğe aykırı beyanlar kişilik haklarımı zedeleyenlere karşı gerekli işlemleri başlatacaktır. Saygılarımla. Tırnak işareti.